Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün biraz gün ortasında başladım vloga. Perşembe bugün. Kaç Kasım? Yine her zamanki gibi bakmayı unuttum. Hemen bakalım şuradan. Bugün dokuz Kasım iki bin yirmi üç Perşembe. Bugün evdeyim. Saat iki civarı hazırlandım. Çıkıyorum şimdi. Ee, dün nöbetçiydim. Eve geldim iş çıkışı sabah. Biraz dinlendim. Şimdi e, spor çantamı hazırladım. Birazcık balımla uyuduk. Hazırlandım, çıkıyorum. Ee, önce hastaneye... <laughs> Tipine bak balım ya. <laughs> Önce hastaneye gideceğim. Ee, bir makaleyle ilgili hasta verileri toplamam gerekiyor. YouTube'daki ilk videomda yoğun geçen bir hafta e, <laughs> isimli videoda da bunu yapıyordum. Yine aynı o haftadan yaşıyorum. İş çıkışları ve e, hani çalışmadığım zamanlarda da işe gidip hasta verileri topluyorum. Ve hastalarla telefonda konuşmam gerekiyor. Birkaç şey sormam gerekiyor. Ee, yani bitmiyor o yüzden. iki yüz hasta var aşağı yukarı. Öyle. Ee, şimdi yine gidip onunla ilgileneceğim. Daha sonra da havuza gideceğim. Kocaeli Üniversitesi'nin havuzuna gidiyorum. Mayomu, gözlüğümü, bonemi, her şeyimi hazırladım. Şimdi çantamı alıp çıkacağım. Ha bu arada ne oldu? Bugün sabah işten çıktım, nöbetten. Tabii mutluyum. Eve gideceğim hemen, uyuyacağım, dinleneceğim diye. Koşa koşa çıkıyordum ki bir baktım arabamın başında. Vallahi <laughs> düşeceksin balım. Bir baktım arabamın başında böyle beş altı kişi toplanmış, eğilmiş, ön tarafına bakıyorlar, inceliyorlar. An dedim kesin bir şey oldu. Tabii ki yanındaki araç çıkarken sürtmüş. Bizim küçücük otoparkımızın e, sorunu şu an için. E, öyle işte ona birazcık e, canım sıkıldı ama ne yapalım? Küçük bir şey zaten. Cana geleceğine mala gelsin deyip çıktım yani. Hiç, hiç uğraşmadım, beklemedim bile. <laughs> Bugün havada böyle kapalı, sisli, yağmurlu. Aslında tam evde kalıp yorganın altına girip kitap okumalık bir hava ama gelin görün ki çalışmam gerekiyor. O yüzden ben şimdi evden çıkıyorum. Selam. Ben şimdi hastaneye geldim. Bilgisayarın başına oturdum. Listemi tamamlayacağım şimdi. Telefon da burada. Buradan hastaları tek tek arayacağım. Selam. Ee, en son havuza giderken bir video çekmiştim. Ondan sonra hiç çekmedim. üç dört gün geçti aradan. Hastanede yoğun geçen birkaç gün oldu ve e, bu vlog işini birazcık aksatmış oldum ama bugün çok güzel bir gün olacağı için tekrardan çekmeye karar verdim. Bugün üniversitemizde bir e, Kongre gibi değil de tek günlük bir etkinlik var. Ee, Ulubat'la, yani Uludağ Üniversitesi Bilimsel Araştırma Topluluğu ile Kocaeli Üniversitesi Bilimsel Araştırma Topluluğu ortak düzenlediği bir etkinlik var. Ee, orada bizim de hocamız konuşma yapacak. O yüzden asistanlar olarak hep beraber gideceğiz. Ben e, Mecd'i de davet ettim. Mecd de geldi. Şimdi beraber oraya gidiyoruz. Çıkışta muhtemelen e, asistanlarla birlikte bir etkinlik yapacağız. Balık yemeye gideceğiz. E, ameliyat ettiğimiz bir tane hastamızın bir balık restoranı varmış. Ondan rica ettik. Ayarladık. Gideceğiz bakalım. E, hava da çok güzel. Hani çok soğuk olacak falan diyorlardı bu aralar. Geçen de kar yağdı ama e, bilmiyorum. Ben çok beğendim havayı. Yarın kar yağacakmış. Şansımıza bugün güzel. Şöyle göstereyim odamın penceresinden manzarayı size. Bu evin gerçekten en sevdiğim özelliği de manzarası. Arkaya ormana bakıyor. Kışın karlı bir orman manzarası. Yazın böyle yemyeşil, sonbaharda sarı kahverengi tonları. Bayılıyorum yani böyle bir manzaraya uyanmak. Gerçi ben uyanıp işe gittiğimde hava karanlık oluyor. Geldiğimde de karanlık oluyor ama ve haftada bir gün boş günde görüyorum, izliyorum. Güzel oluyor. Bir de tabii ki geçen videoda da göstermiştim. Kocaman bir böcek vardı. Ormanın içinde yaşamanın kötü yanlarından biri de tabii böyle böceklerle uğraşmak ama şurada birkaç tane böcek var ama odaklarsa. Ama işte kötü yanı da değil, iyi yanı da değil. Böceklerle yaşıyoruz. Yani öyle bakıyorum ben <laughs> bu işe. Tabii ben eskiden üniversitede izcilik yaptığım için böceklerle yaşamak bana normal bir şey <laughs> geldiği için çok fazla yadırgamadım ama bazen böyle yatağın kenarından, yerlerden daha önce hiç görmediğim, hani Mersin'de falan da küçükken de hiç görmediğim tarzda böcekler çıkınca birazcık korkuyorum açıkçası. Size etkinlikten de sonrasında gittiğimiz restorandan da bol bol video çekmeyi planlıyorum. Bugün güzel ve etkinlikli bir gün olduğu için hemen kamerayı elime alayım dedim. Birazdan görüşürüz o zaman. Selam, biz şimdi geldik üniversiteye. Mecd de bana eşlik ediyor sağ olsun bugün. Çünkü çıkışta da etkinliğimiz var demiştim ya, ona da gelecek. Şimdi morfoloji binasının önündeyiz. Toplantı salonuna gireceğiz. Size oradan da bir şeyler çekmeye çalışacağım. Bizim hocamız konuşacak. Ee, asistanlar olarak hepimiz onu izlemeye geldik, dinlemeye geldik, destek olmaya. O şekilde bugün güzel bir gün geçiyor. Mutlu musun? Memnun musun?
Mutluyum.
Uzun bir yoldan geldik. Biz İstanbul'daydık da dün. Ee, sırf onun için Kocaeli'ye de geldik. Öyle birazcık uykusuz ve yorgun olabiliriz ama şimdiye kadar güzel geçiyor bence.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Böyle bir şey yapıyorlar ya.
Efekt.
Efekt. Ama işte bunu kapatamıyorsun.
Arkadaşlar Rojda'nın YouTube kanalımdan haberi yokmuş.
Yeni öğrendim.
Ama şimdi bundan sonra ne olacak? Artı bir takipçi şu an. Artı bir like hepsi. <laughs> Söz verdin bak. <laughs> Balım.
Balım.
Tekrardan merhaba. Şimdi arabamdayım. Hastaneye gidiyorum. Bugün yirmi sekiz Kasım Salı sabah on buçuk. Bir nöbetten çıktım. Sabah sekiz dokuz gibi eve geldim. Bir kahvaltı yaptım, hazırlandım. Tekrardan hastaneye gidiyorum. Boş günümü değerlendireyim dedim. Videonun başında e, çalışmak için hastaneye gitmiştim. Bir çalışma yapıyorduk makale için. E, yine onun için gidiyorum. E, birkaç günüm kaldı, bitirmem gerekiyor artık. Boşluk olunca da gideyim dedim. Bu akşam tekrardan bir asistan buluşmamız var. Yahya Kaptan'da otogarın orada Mehmet diye bir yer var. Mehmet, e, Adana lokantası. Kocaeli'de benim en sevdiğim Adana e, yapan yer. Oraya gideceğiz beraber asistanlarla.
Ee, oradan da video çekmeye çalışacağım size çekebildiğim kadar. Bu arada burnum tıkalı, hava çok soğuk, biraz grip gibiyim. Burada iki gündür inanılmaz buz gibi, yani birdenbire oldu. Hani tişörtle gezdiğimiz hava, ertesi gün bir uyandık kar yağıyordu. Arabayı açamadım falan. Öyle bir hava var ama bugün güneşli neyse ki. Şöyle bir kazak giydim. Bu, e, bu American Eagle olması lazım. Bu da Tommy ceketim her zaman gibi. Öyle. Hadi çalışmaya gidelim. Bizim üniversitenin içinde böyle bir yer var. Üniversiteli pazarı diye. İçinde aslında sadece KOÜ Store var şöyle. Kocaeli Üniversitesi ile ilgili eşyalar satıyor. Şimdi size onun içinden birazcık çekeyim.
Yürüyelim ya, çok şey değil çünkü. Uzak.
Mehmet'i beğendiniz mi arkadaşlar?
Çek çek çek.
Ha, video.
Yorumlarınızı alacağım.
Ah,
Video mu?
Evet.
it, it was very delicious, okay, not uh, uh, no, oh, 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 oh.
Oh my god. Hello, hello. Beğendin mi Ayşe Mehmet'i?
Beğendim.
Taksi. Muharrem beğendiniz mi?
Bayağı beğendim.
Video anı.
Ee, ben ben puan vermek istiyorum.
Peki on üzerinden kaç veriyorsunuz?
On üzerinden on.
on.
Ben dokuz puan yüz üzeri veriyorum.
Fatih sen kaç veriyorsun?
Güzeldi.
Güzel. On.